Benim yüzüm nerede lan? Ya, ne oluyor? Ondan korkuyorum.
Anne, kafam yanmaya başladı.
Ciddi misin?
Kafam yanıyor.
Ondan korkuyorum. No! No!
Neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel.
Çok güzel karakterlerini. Ya ne oldu? Bu. Bizim ne yapmamız lazım? Ben hala da onu bilmiyorum. Ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yapacağın şey
Yeter lan yeter!
Surge'üne de sana da tüküreyim. Sizi seviyorum ya.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum bu yakından saldırıyormuş dedi, söylemiyorsunuz.
Yeter lan yeter! Yeter!
New game. Enes Batur çatır çutur.
Olduğunu söyle.
Anne misafir mi geldi ya? Benim odamda kim var?
<laughs>
Gel lan buraya. Hayırlı cumalar aşkım.
Al sana da.
544 kilo.
Ne oldu lan? Ne oldu lan velet? Hı? Hop. Oha lan 9 seviye olmayı nasıl becerdin? Enayi. Hayır. Yolu kapat.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin.
Adam 2000 vuruyor. Enes Batur çatır çutur bunu editleyecek gene Banner. Banners, Manners, çatır çutur. Poco bir yürü git. Poco şimdi bot, onu fark ettim. O zaman bir Poco'yu halledek. Oha lan iyi vurdu. Ya Surge de bir şeyine kaldıramıyor ya pop işini. Yakında bir yerde yumruk dövüşü var arkadaşlar. Aha. Pas. Ya bu da bot ve canı yükseliyor.
Ulan çok zekiyim ben.
Onlara geçirir. Yine geldi bizim ibişler.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin.
Mal.
Abi geldiler abi.
Hepsine boydan. Aslında çok zekiyim ama siz böyle salak salak şeyler izlediğiniz için şöyle şeyler yapamıyorum. Hadi bay. Kanala abone olmayı unutma bebeğim. Dit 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 dit.